Selam arkadaşlar, ben Naktorn'un video hepiniz hoş geldiniz. Bugün CarX Drift Racing iki serüvenimize devam ediyoruz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Kanalımız yavaş yavaş büyüyor, büyük bir aile oluyoruz. Ben de yavaş yavaş videoları oturtturmaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Bu sıralar pek yoğun olduğumdan, işlerden dolayı falan geciktiriyorum videoları, kusura bakmayın. CarX Drift Racing serisi çok isteniyor. Ondan dolayı full CarX Drift'e yönelmeyi düşünüyorum. Ondan sonra CarX Street çıkarsa ona yöneliriz. Bir de size çok ufak altın kasma soran arkadaşlar var. Altın kasma nasıl kasılır falan diye. Yukarıda ayarların solunda bir tane şu kısım var. Bunu bilmeyenler için gösteriyorum. Burada oyunlara update geldiği zaman şeyler oluyor. Ve buradan aşağı indiğimiz zaman şu aşağıda ödülünü al diye on beş gold, yirmi gold falan hepsinde var. Ben hepsini aldığım için gözükmüyor. Bunların hepsini alırsanız gold'unuz olur. Burayı görmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Buralarda her zaman on beş gold ya da yirmi gold, otuz gold hediye ödülü verir. Neyse. Videomuzu geçelim. Hemen aracımızı alalım. Nerede bizim Hunter'ımız, M ikimiz? Evet, bizim bebek burada. Bebeğimizi aldık. Çok seviyorum. Çok tatlı araç ya. Çevrim içi odalara girip biraz yanlayacağız online'da. Ama bakalım hangi odaya girelim. Hangi oda, hangi oda? Şehirde yanlasak daha iyi gibi aslında da. Atron'da da yanlayabiliriz. Şöyle güzel bir yer bakalım haritalara iyice. Aslında Nirik de güzel. Bura çok karışık. Nirik güzel gibi aslında. Bura çok küçük. Burası çok zorlar. Buraya biz girelim. Yolumuza bakalım, güzelce yanlayalım bakalım. Nasıl yanlayacağız, neler bekliyor bizi. Oyunun chatinde diğer drift ayarlarından şeyler öğrenebiliyormuşuz. Sesi kısalım. Of, oyun niye kasıyor şu an? Of lan, hop reis, sakin. Sakin. Üf, çok iyi ya. Araç mükemmel ya. Tabii yanlayacak arkadaşlar bakayım nerede o adamları bulak biraz ya. Karşıda birisi ileride gözüküyor. Ona doğru gideceğim. Mavi bir arkadaş var. Pit stop'ta bekliyor galiba. Allah aman aman. Bura yolun sonuymuş. Bilmiyordum. Biz devam edelim yolumuza. Oradan dönüşte arkadaşın yanına uğrarız. Şuna çarpmazsak çok iyi, tamam. Oyun şu an biraz kasıyor gibi. Neden kastı hakkında fikrim yok. Duman yoğunluğundan falan olabilir. F P S bir düşüklüğü yaşıyorum çünkü. Arada düzeliyor, arada gidiyor. Garip.
Abi bu araçta güzel puanlar kasamıyorsunuz, onu söyleyeyim. Ama araç sevdiğimden aldım. Önceden de bahsetmiştim. Bu aracı bırakıp farklı şeylere de yöneleceğim. Supra alabiliriz. R X yedi alabiliriz. Karşıdan biri geliyor galiba. Ha, adam yerin altından gidiyor galiba. Haritada... Ha o şeymiş lan. Yok yok. O farklı bir olaymış. Ondan dolayı. Of, buraya gelince oyun bir kasmaya başladı. Bir çökmeler başladı. Ne oluyor? Burada fazla kişi var diye galiba ondan dolayı öyle. Bakalım arkadaşlara. Küçük bir aracımız var. Bu ne? Go. Gel gidelim. Kalkabiliyor muyuz beraber? Beraber kalkabiliyoruz galiba. Dur bakayım. Oyun kasıyor şu an. <laughs> Oturamıyorum. Gel. iki, bir, sıfır. Onun aracı ama street'tir. Benimki drift. Benimki pek hız yapmaz. Uf, duman yoğunluğundan hiçbir şey göremiyorum ki. Adam tokatladı bizi, gidiyor. Bak benimki kesiliyor. Benimki hız aracı değil çünkü. Hop. Aynen benimki drift aracı olmadığı için. Ha şey drift diyorum. Ben nasıl atıyorum lan onları? Buradan atıyoruz herhalde. Biz yanlamamıza bakalım ya. Adamın hızlı bayağı iyi. Adam gerçekten hızlı iyi. Bak yanımdan uçuyor ya. Adam uçuyor ya. Adam fena uçuyor. Subaru galiba ya. B R Z mi o? Subaru'ya pek alışkın değilim. Markaların modellerini bilmiyorum. Oba. Aman. Evet oyun burada nedense kasıyor. Kişi var diye herhalde. Adam yarışmaktan vazgeçti lan, geri çıktı. Gelin hadi. Baba pati çekiyor. Oo. Bir fıstık geldi. Bakayım ona bir. Ne bu? G T R. Oo, güzel araç. Çok iyi. Bunu ben de yapacaktım normalde de yapmadım. Güzel görünüyor ama gerçekten kaplamasını güzel yapmış. Gel bakayım.
Bakalım geçebiliyor muyuz? Adamınki de drift. Benimki de drift. Benimki oturdu şu an. Ama benimki bak yavaşlıyor. Burada kesiyor, hız kesiyor. Max iki yüz yirmi. Geçti. Helal olsun. Benimki yavaşlıyor. Speed şey var. Speed engelleyici var. Drift aracı olduğu için engelliyor. Yani, yani bize iki yüz yetmişte de drift yapma diyor kardeşim ya. Bir zahmet onunla da yapma diyor ya. Oyun kasıyor ya. Niye kasıyor bir fikrim yok. İyi güzel toparladık. Oba. Özel sekmelere buralara geldik. Oo. Nissan Skyline. Şöyle Skyline'e bir poz verek lan. Poz dedim, poz. Veremiyorum. Adamla poz veremiyorum ya. Güzel. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadar olsun. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Araç öğreni, öğren, önerilerinizi bekliyorum. Araç önerebilirsiniz. Ona göre alabiliriz. Eklememi isteyen olursa ekler oynarız. Kulübümüze gelebilirsiniz. Kulübümü açıklama kısmında ya da yorumlar kısmına yazarım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Anam vuruyordum.